İhlallerimizi son olarak hatırlatalım. Osman Kavala maalesef 1500 günü aşkın bir şekilde tutuklu. Şerif Mesutoğlu Sincan cezaevinde haksız hukuksuz bir cezayla maalesef halen cezaevinde. Selçuk Kozağaçlı, Çağdaş Hukukçular Derneği eski başkanı maalesef haksız hukuksuz bir cezayla, mahkemelerin verdiği haksız hukuksuz bir cezayla halen cezaevlerinde. Mazlum Dönder ve arkadaşları çok zor koşullarda cezaevlerinde. Kaçırıldığını beyan eden Gökhan Türkmen ve Yasin Ugan cezaevinde ve Gülistan Doku halen bulunmuş değil. Hürmüz Diril ve Gülcan Diril çiftinden Hürmüz Diril halen bulunamadı. Maalesef ki Gülcan Diril'in cesedi bulundu. Halen Hürmüz Diril bulunamıyor. Yusuf Bilge Tunç 6 Ağustos 2019'dan beri bulunamıyor. Hayatı hakkında çok büyük endişeler var. Öldürüldüğü yönünde önemli görüşler var. Çok vahim. Hüseyin Galip Küçüközyiğit 9 ay sonra ortaya çıkarıldı. Olacak işler değil bunlar. OHAL döneminde birçok kaçırılan, işkence edilen insanlar oldu. Biz bunları ısrarla, inatla söylemeye, gündem etmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bugünkü basın toplantımız burada bitiyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.